Roma'ya geldik.
Evet, Roma'ya geldik. Şu an Termini durağındayız. Oteli bulacağız inşallah. Nasıl buldun ilk izlenim Ömer'cim?
Aa, çok güzel. Hayalimdekiler gibi aynı. Hemen şehir turuna başlayacağız.
Roma'yı gezmeye aynen.
78, 77. <laughs> Aşkım neredeyiz? Ne sayıyoruz?
Neredeyiz? Piazza del Spagna. İspanyol merdivenleri. Tarihi 18. yüzyıla dayanıyor. 135 basamağı olduğu söyleniyor ama Meral bunu 138 yaptı.
Ben 138 saydım.
Şu an iniyoruz aşağıya doğru.
Bir de çok şanslıyız. Biz çıkmadık, iniyoruz. Navigasyon bizi yukarıdan verdi.
Evet, burada okuduğumuz bloklarda burada oturmanın yasak olduğu söyleniyor ama herkes oturuyor. Şöyle aşağıya gösterirsen Meral'cim.
E gel biz de oturalım.
Yok, biz oturmayalım.
Yasakları delelim.
Tamam. Trevi Çeşmesi'ne geldik. Yani Türkçesi.
Aşk Çeşmesi.
Evet. Burası da 1800'lerde yapılmış. Kimine göre Neptün, kimine göre Poseidon. Sağında bereket tanrısı, solunda sağlık tanrısı. Burası da listemizin içinde vardı.
Ve aşkımızın tam çeyrek asırında buraya geldik.
Oldu mu kadar?
Bir hayalimiz daha gerçek oldu.
Şimdi buradan sonra da bir Panteon'a geçeceğiz. Muhtemelen oradan da.
Biz de yemeğe gidelim. Sağ elle sol omuzda da kucak ve ben aşk. Buldum aşkımı.
Evet.
Tekrar gelmeyi istiyorum.
Evet, şu anda Panteon'a geldik. Panteon'un tarihini Çağlar'cığım senden dinleyelim.
Evet. Dünyada Roma'nın korunmuş en güzel, en sağlam yapısı. Panteon bir pagan tapınağı. Hatta sonra ilk yüzde burasını benim de hayran olduğum Hadrianus yaptırmış ve bugüne kadar korunmuş. Aslında korunmasında bir sebep daha var. Çünkü 7. yüzyılda Katolikler burayı sahiplenmiş. Hristiyanlığa geçiş var. Zaten kabullenilmeseydi burası muhtemelen yıkılırdı, tahrip olurdu. Burasını hallederlerdi. Biz buraya biraz geç kaldık. Kapıda bir görevli insan evladıymış. Bizi aradan kaldırdı dubayı, aldı. Yani şurayı göremeden dönseydim çok üzülürdüm. İçeride Rafael'in mezarı da var. Şimdi oraya geçiyoruz. Benim hayran olduğum bir yer burası.
Ve yani Roma zaten sokakları da genel olarak tamamen korunmuş bir şehir.
Roma benim için Panteon'dur. Genel anlamda Roma çok gezelim bakalım.
Şöyle bir gezdireyim mi? Gezdireyim. Bir de bence şunu gösterelim. Kubbeyi gösterelim.
Biz bunu Meral'cim hatırlarsın Şanlıurfa'ya gitmiştik, Harran'a.
Hı.
Aynı sistem orada da vardı.
Doğru, kubbe evler.
Muhtemelen bu, evet. Muhtemelen bu Anadolu'dan gelen bir kültür. Üstü açık. Şöyle.
Evet.
Şimdi gezelim. Kolezyum'a geldik. Biz aslında Kolezyum programını yarın almıştık ama Meral gece görelim dedi.
Gün batımına yetiştik. Ama çok böyle bulutlu bir gündü. Yani gün batımını göremedik ama bu atmosferi burada hissettik ve şu anda gece ışıklarla harika. Bir göstersene canım.
Evet.
Yarın sabah içine gireceğiz.
Evet, şimdi otelimize dönüyoruz. Biraz dinlenelim. Bugün biraz yoğun bir gün geçti. Çok yer gezdik, çok yer gördük.
Daha gece yeni başlıyor Roma geceleri.
Hadi bakalım.
<laughs>